Herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz cihaz Ermenrich Reel GD40 lazer mezuraç. Bu ölçüm cihazı küçük ve orta boyutlu iç mekanlarda geniş bir ölçüm yelpazesini gerçekleştirmek için tasarlanmıştır. Bu çok yönlü alet, inşaat, tadilat ve dekorasyon, üretim, montaj çalışmaları ve diğer alanlarda kullanılabilir. Cihazla ölçebileceğiniz maksimum uzunluk 40 metredir. Tek seferlik lineer mesafe ölçümlerinin yanı sıra mezuraç sürekli tarama modunda alan ve hacim ölçümleri de yapıyor. Gördüğümüz gibi çok güzel bir kutuda ve kaliteli bir kartonla paketlenmiş. O zaman kutuyu nihayet açalım ve içinde neler olduğunu görelim. Burada lazer mezuraç kendisi var. Bu ürünle birlikte lazer mezuraç ile birlikte standart 2 adet parmak pil, bir ip ve uluslararası garanti geliyor. Ayrıca kullanım kılavuzu ve taşıma çantası da bulunmaktadır. Bu ürün kullanıcı dostu özellikleriyle dikkat çekmektedir ve geniş bir kullanım alanına sahiptir. Ve kısa bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan indirebilir veya QR kodunu tarayarak ulaşabilirsiniz. Bu lazer mezuraçta fabrika hatası için 5 yıl garanti olduğunu belirtmek isterim. Bu gerçekten hoş bir durum. Enerji tasarrufu otomatik kapanma fonksiyonu sayesinde sağlanıyor. Eğer uzun süre ölçüm yapmazsanız önce lazer kapanacak, ardından mezuraç kendisi kapanacak. Ortalama olarak bir pil seti 5000'den fazla ölçüm yapmak için yeterlidir. Açma butonuna basıyoruz. Ekranın sağ üst köşesinde pilin şarj durumu gösteriliyor. Şarjın solunda referans noktasının göstergesi bulunuyor. Cihaz açıldığında varsayılan olarak ölçüm referansı cihazın arka kenarından başlar. Yani bu kısımdan referans noktasını ön kenara taşımak için bu butona basılı tutmanız gerekiyor. Sağ alt köşede aşağıda yer almakta olan seçmiş olduğunuz ölçü birimi bulunmaktadır. Bunu değiştirmek için bu butona 2 saniye boyunca basılı tutmalısınız. Bu cihazda 3 ölçü birimi mevcut. Bunlar ölçüm birimleri olarak metre, fit ve inç kullanılmaktadır ve bu cihazın içinde bulunmaktadır. Cihazda ayrıca dahili olarak bir su terazisi de mevcuttur. Mezuraçı kapatmak için bu butona basmanız gerekiyor. Hadi ilk ölçümleri yapalım. Mezuraçı açıyoruz ve ışını hedefe yönlendiriyoruz. Sonra bu butona basıyoruz.
Cihazın hafızasının büyük miktarda ölçüm saklamak için tasarlandığını belirtmek isterim. Tam olarak 20 grup. Tüm hesaplamaları görmek için modlar menüsüne girip cihazın hafıza modunu seçmeniz gerekiyor. Cihazda tam 6 farklı mod var. Modu değiştirmek için bu butona basmanız gerekiyor. Birinci mod mesafenin tek ölçümüdür. İkinci mod alan hesaplamasıdır. Üçüncü mod hacim hesaplamasıdır. Dördüncü mod Pisagor teoremi ile iki ek ölçümle hesaplamadır. Beşinci mod Pisagor teoremi ile üç ek ölçümle hesaplamadır. Ve altıncı mod ölçümlerin geçmişidir. Cihazın hafif olduğunu ve elde iyi durduğunu eklemek istiyorum. Kasa sağlam, güven hissi veriyor. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.